Frederick'in bilgisayarından çektiğimiz tüm verileri en ince ayrıntısına kadar analiz etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Nasıl bir yol izleyelim Uzay Bey?
Çektiğimiz dosyalardaki tüm tarihleri ve yaptıkları terör eylemlerini kronolojik olarak sıralaman gerekiyor.
Emredersiniz.
Sen de dosyada geçen tüm isimleri, banka transferlerini ve Frederick'le bağlantılı olabilecek herkesi tespit edip raporlaman lazım.
Hemen çalışmaya başlıyorum.
Ben de ilgili birimlerle koordine oluyorum. Öncelikle Frederick Türkiye'de mi değil mi ona bakacağım.
Çok fazla vaktimiz yok. Herkese kolay gelsin.
Zehra bir saniye bakar mısın? Gel. Gel Zehra. Sizin evin yakınlarında şüpheli bir şahıs görülmüş. Ama merak etme. Arkadaşlar müdahale edip hemen aldılar adamı.
Nerede peki? Sorgusu yapıldı mı? Konuşabilir miyim?
Sakin ol. Şu anda tedavide. Tedavisi biter bitmez sorguya alacağız.
Peki kimmiş? Benim evimin çevresinde ne işi varmış? Bir şey bulabildik mi başkanım?
Şu an bilmiyoruz. Yani neyin peşinde, seninle bir ilgisi var mı onu bile bilmiyoruz. Dediğim gibi sorgudan sonra her şeyi öğreneceğiz.
Francis hala kitabın peşinde.
Her şeyi öğreneceğiz. Hiç merak etme. Bu arada Yağmur ve Sacide Hanım da güvendeler. Arkadaşlar yedi yirmi dört evin etrafında güvenlik sağlıyorlar.
Burada kurum elemanlarından önce başka birinin müdahale ettiği yazıyor.
Evet. Bizimkilerden önce başka bir etkisiz hale getirmiş.
Kimmiş?
Bilmiyorum.
Beyler siz hayırdır?
Aha, Zehra. Nasılsın?
Aa, iyiyim. İyiyim. Siz nasılsınız? Ne işiniz var benim evimin önünde?
Aa,
Efkar Baba? Korkut?
Bizim evi izliyorlardı.
Allah Allah. Ne işiniz var burada?
ya oğlum işte.
Sacide anne bir şeyler istemişti. Biz de onları getirdik.
Ha nerede neyse.
Ya sorguda mıyız? Allah Allah. Ya ee, sıkıntı nedir? Yani Sacide Hanım'ı alıp gelmişsin buraya. Hayırdır peşinde birileri mi var? Yani canımızı iste verelim.
Ama arkadaşlar üzerine çalışıyor. En kısa zamanda kim olduğunu öğreniriz. Merak etme.
Neyin var?
Yok bir şey.
Halit Başkan buraya çağırdı. Ters bir durum mu var?
Evin etrafında şüpheli birini yakalamışlar.
Elimizde miymiş? Kimmiş tespit edebilmişler mi?
Bizimkiler yakalamış. Henüz başka bir şey yok.
Francis mi?
Ondan şüpheleniyorum.
Şeytan diyor ver şu kitabı kurtul şu manyaktan.
Kitabın sırrını çözmeden veremeyiz. O kitap birçok şeyin cevabı olabilir.
Sorgulamışlar mı adamı?
Hastanede tedavisi bitince sorgulayacaklar.
Endişelenme tamam mı? Sorguladıktan sonra kim olduğunu öğreniriz. Sonra da gerekeni yaparız. Arkadaşlar da evin etrafındalar zaten. Ben de varım.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk anacığım.
Anne. Balım. Oh. Oh.
Anne bize yok mu? Hadi bakalım.